Nasreddin Hoca bir gün komşusundan kocaman bir kazan ödünç alır. Birkaç gün sonra kazanı iade ederken içine bir de küçük tencere koyar. Komşusu şaşırır. "Hocam bu da ne?" diye sorunca hoca gayet ciddi bir şekilde "Komşu, senin kazan bizdeyken doğurdu" der. Komşusu bu işe pek sevinir, hem kazanı hem de yavrusunu alır. Aradan zaman geçer, hoca kazanı tekrar ister. Komşu yine doğurur umuduyla kazanı seve seve verir. Ama bu sefer haftalar geçer, kazandan ses çıkmaz. Komşu en sonunda dayanamayıp hocanın kapısını çalar. "Hocam, bizim kazan ne oldu?" diye sorar. Hoca üzgün bir suratla, "Ah komşu ah, başın sağ olsun, senin kazan öldü" der. Komşusu sinirlenir. "Aman hocam, hiç kazan ölür mü?" diye bağırır. Hoca da o meşhur cevabını verir. "Be adam, kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun?" Bu ve bunun gibi nice hikaye için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.